Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Sevgililer Günü'ne özel hem de hediyelik almak için erkeklerin kategorisine göre en çok beğendiği 5 parfümü sizin için listeledim. Hepsinin markası Avon ve ilk olarak Perceive'den başlayacağım. Şöyle. Fresh ve odunsu kategorisiyle başlayacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şişesi simetrik kesimleri var. Altı biraz dar ama masada çok rahat duruyor çünkü ağır bir parfüm. Ve 100 ml. Şöyle ki içinde turunçgil, adaçayı ve sedir ağacı var. Turunçgilin fresh kısmı, yani hani yaz ayındaki o çiçeklerin, turunçgil, portakal çiçeklerinin kokusu gibi olan hissi barındıran bir koku rengi gelmiş turunçgilden. Ama kokunun geneline baktığımızda meyve olarak değil, bunu freshlik olarak vermiş sadece. Yani koku tatlı değil, onu söyleyeyim. En çok adaçayı ve sedir ağacının kokusu geliyor. O ikisinden de en çok adaçayını ben alıyorum açıkçası. Ben buna odunsu ve fresh notalar içeren parfüm kategorisinde parfümler ve kokuları seven erkekler için hediye alınabilecek bir parfüm olarak görüyorum bunu. O yüzden bunu bayağı bir eledim ve en sonunda en çok beğenilenin bu olduğunu fark ettim. İkinci parfüm Surrender. Bunu da baharat kategorisinde öneriyorum. Neden? Onu söyleyeyim şimdi. Hediyelik alacaksak eğer baharatlı kategorisi bu. Evet ama çok yoğun bir koku almamamız daha iyi olur. Çok hafif de biraz hafif kalacağı için ortanca yoğunlukta baharatlı bir koku işimizi görür. Bunun altı bu üstüne göre daha geniş olduğu için bunun herhangi bir denge problemi zaten yok. Çok rahat bir şekilde durabiliyor. İçinde zencefil, ardıç ve kakule var arkadaşlar. Kakulenin kokusunu alabiliyoruz yoğun olarak. Ardıç ve zencefili de yakın yaklaşık yüzdelik olarak ikisi yakın yaklaşık alınıyor ama en çok kakule alınıyor. Yani ben öyle aldım. Zaten baharat kısmında onu yoğunlaştıran da biraz kakule diyebiliriz ve tatlı bir koku değil. Soğuk baharat kısmında eğer bu tarz kokular seven biri ise hediye alacağınız kişi baharatlı kategorisinde bunu alabilirsiniz. Çok yoğun değildir ama makul bir yoğunluğu var, onu da söyleyeyim. Üçüncü parfümümüz Musk, yani Musk Vulcain. Tam Türkçesini mi söylesem yoksa İngilizce aksan mı yapsam, bazen çok arada kalıyorum. Şöyle. Şimdi bu ikisi arasındaki bir farka da değineceğim. Bunda da kakule var. Musk Vulcain'de. Strax ağacı ve sıcak lava notası var. Şimdi burada bir detay var, onu söyleyeyim. Surrender erkek baharatlı parfümde de kakule var. Ama yanında birleştirilen zencefil ve ardıç olduğu için, yani biraz daha soğuk notalar olduğu için baharat ve yoğun kategorisine koyabileceğimiz bir parfüm Surrender. Ama Musk Vulcain'e geldiğimizde onda da kakule kullanılıyor ama sıcak lava notası kullanıldığı için İnanmayacaksınız ama koku çikolata kokusuna doğru kayıyor arkadaşlar. Bu da yoğun kategorisinde diyebileceğim bir parfüm. Hatta diyebileceğim değil, dediğim bir parfüm yoğun. Hem Strax ağacı var, hem sıcak lava notası var, hem de kakule, zaten bir baharat var içinde ayrıca. Böyle baktığımızda hem yoğun bir koku hem de kakuleyi sıcak notalarla birleştirdiğinizde koku çikolataya kayabiliyor, haberiniz olsun. Ve zaten çikolata kokusu seven erkekler çikolata da yoğun bir koku olduğu için bu parfüme çok rahat bir şekilde kayıyorlar Musk Vulcain'e, haberiniz olsun. Dördüncü parfümümüz Real. Şöyle gösterelim. Bunu beğenmeyecek bir erkeğin olduğunu ben pek düşünmüyorum <laughs> arkadaşlar. Şöyle şu kısmında da bir detay olarak Real yazıyor. Şöyle ki bunun içinde de turunçgil, kakule ve yalos var. Yine gördüğünüz gibi kakule var. Ama miktarı çok az kullanılmış. En çok turunçgil ve yalos kullanıldığını hissettim ben. Zaten bunu fresh kategorisine aldım. Fresh ve meyve kokularını da seven biri ise hediye alacağınız kişi mutlaka Real alın. Yani sevmeme ihtimali çok düşük söyleyeyim. Hatta yok gibi bir şey benim gözümde. Real'ı beğenmeyen bir erkeği şu ana kadar hiç görmedim. Onu söyleyeyim. Şöyle ki turunçgilin hani Perceive'de meyveli kısmı gelmemişti. Sadece çiçeksi gibi bir kısmı gelmişti ya. Burada Real'da o turunçgilin meyveli kısmı geliyor. Yani koku hem fresh, yalos'tan dolayı dediğim gibi kakule az kullanıldı. Yalos'tan dolayı müthiş bir pürüzsüz havası var. Hem de ferah bir havası var. Yani soğuk değil. Yaz esintisi gibi, hani yazın gel bir meltem olur ya, aynı öyle yalos öyle rahatlatıcı bir koku rengi vermiş buna. Ve yanındaki turunçgil de hafif meyve rengini vermiş. Yani hem fresh hem meyve birlikte seven biri varsa mutlaka Real'ı denesin, alın. Son parfümümüz de Individual Blue Casual. Mavisini seçmedim. Çünkü mavisi aşırı fresh bir kısma kaçıyordu. Bugün burada tanıttıklarım aşırılıktan bir tık altında olanlar. Hediyelik aldığımız için aşırı olan kokuları tanıtmadım. Onu söyleyeyim. Casual'da yine 100 milim ve içinde zencefil kökü, sardunya ve vetiver var arkadaşlar. En çok ben zencefilin keskin olan kısmıyla sardunya vetiver yakın yüzdeliklerde aldım. Ama şöyle ki bu kokuda bir tatlılık yok. Yine fresh kategorisine alabileceğim bir koku. Ve beyaz yakalıların çalıştığında sıkabileceği bir koku. Neden aklıma öyle geldi bilmiyorum ama genellikle beyaz yakalılar bunu çok beğeniyorlar. Klas bir koku olduğunu düşünüyorlar. O yüzden eğer hediye alacağınız kişi Hafif kokular seviyorsa, meyve sevmiyorsa, baharat sevmiyorsa kesinlikle bu kokuyu denesin. Çünkü yüksek oranda bir freshliği yok ama baharat ya da yoğunluk ya da meyve içeriği de yok arkadaşlar. O yüzden bu çok banko bir seçim olacaktır, öyle söyleyeyim. Fresh koku seven için ve soğuk koku seven için. Evet, video burada bitti. Umarım dediklerim anlaşılmıştır arkadaşlar. Umarım aldığınız kişi de bu parfümleri hangisini alacaksınız çok beğenir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.